Yaptığımızı bilen bir ekibiz. Bugün de daha doğrusu iki haftadır takımla alakalı biraz daha savunmaya yöneldik. Çünkü ne yazık ki Türkiye'de futbol aldığımız sonuçlarla ve tabelada görüldüğü gibi.
Hakemle ilgili de e, benim için en önemli şey, ya, maç hiç oynanmadı ki çocuklar. Yani arkadaşlar yapmayın. Maç durmadan kesiliyor. O yerde yatıyor, öteki bu, o gibi. Ya maçın hızlanması lazım. Hiç hızlanmadı. Bir taç bir buçuk dakikaya atılıyor. Oyuncu yerde, kaleci bir sürü vakit çalıyor. Ha, bu bir argüman değil. Ama bir sıfırda galip olduğunda, oyunun temposunu da düşürdüğünde zaten kendi alanında derinlik alarak oynuyorsun. Evet, bir, bir oyun taktiği, oyun stratejisi olabilir. Ne oluyor? Oyun soğudukça bizi de engelliyor. Ha, biz böyle olmamamız gerekir. Daha çabuk, daha agresif, daha çok gol pozisyonuna giren, daha çok isteyen, ısıran. Ben önce biz kendimizi eleştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra bu türlü konulara girebiliriz. E yediğimiz golde bizim oyuncumuzun ayağına vurup içeri girdi. Yani gol olmasa belki maç en kötü berabere bitecek. Şimdi ikinci yarıya bakıyorsun. Bizim kaleye top gelmedi. Bir tane top geldi. Ama yeterli değil. Maçı kaybettik. Onun için biraz daha sabırla herkesin beklemesini istiyoruz. Gelen arkadaşlarla çok daha işler yapacağız.
Yanılmıyorsam on şut var Demirspor'un. Bir isabeti yok.
Yani bak şu zemini özellikle belirtiyorum.
Maalesef.
İnanın bak. Zemin dışarıdan güzel gözüküyormuş gibi ama içeride oyuncuların hepsi şikayetçi. Zaten dün biz maçı seyrederken daha önceden de olmuş. Böyle biz belki biz önce oynadığımızda bu Adana Spor için de aynı şey geçerli. Belki aynı şeyi onlar da söylüyor. Şimdi biz oynadığımızda yağmurlu bir havada oyna, bir gün sonra bir de bu zeminin dinlenmesi lazım. Dinlenmezse ileride çok kötü bir saha durumuna dönebilir. Bunun için yetkililerin bu konuda önlem alması lazım.
İstanbul'u e, hak ettiği ödülü elde etmesi için bir de olimpiyat yolculuğunu önemsiyoruz. Bu olimpiyat yolculuğunu da kendimize iki bin otuz altıyı önemli bir tarih olarak koyduk.